Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bitcoin'in önemli destek ve direnç seviyelerini tartışacağız. Bitcoin yükselişe geçmek için hangi seviyeyi kırmalı veyahut da Bitcoin'in önemli destek seviyelerini sizlere aktaracağız. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet dostlar, 12 saatlik grafiğimizi incelediğimizde böyle bir grafiğimiz var. Yatay bir trend aralığında Bitcoin hareketlerine devam ediyor. Kısa zaman diliminde bakacak olursak ilk olarak 2 saatlik bölgemizde bir direnç bölgemiz var. Bitcoin yaklaşık burayı 3-4 defa denedi. Gördüğünüz gibi burada satış mumlarıyla karşılaştı ve yeni düşüş hareketleri gerçekleştirdi. Dün FED tutanakları haberinin gelmesinin itibariyle düşüş hareketini tekrar gerçekleştirdi ve şu an Bitcoin 16.800 dolar civarında hareketini sürdürüyor. Bitcoin'in kısa vadede geçmesi gereken nokta 17.000 dolar seviyesi. Bitcoin kısa vadede 17.000 doların üzerinde mum kapanışları gerçekleştirmesi halinde 17.500 dolara kadar yükseliş hareketleri görmemiz mümkün. Kısa zaman diliminde tekrar baktığımızda 16.724 dolar seviyesi kısa zaman diliminde destek bölgemiz. Bu bölgenin altında mum kapanışları 12 saatlik destek bölgemizde bulunan 16.400 16.500 dolar aralığına bir düşüş hareketi görebiliriz. Bu bölgeleri dikkatle takip etmemiz gerekiyor. 12 saatlik grafiğe tekrar baktığımızda dediğimiz gibi Bitcoin'in kısa zaman diliminde 17.000 dolar seviyesini kırması gerekiyor. Eğer Bitcoin 17.000 dolar seviyesinin üzerinde mum kapanışları gerçekleştirirse 4 saatlik direnç bölgesinde bulunan 17.300-17.500 dolar aralığına bir yükseliş hareketi gerçekleştirebilir. Peki bu 4 saatlik direnç bölgesini 4 saatlik direnç bölgesinin üzerindeki mum kapanışları nereye kadar yükseliş sürdürebilir? Tabii ki de daha önce denediği yaklaşık 18.400 dolara kadar bir yükseliş hareketi gerçekleştirebilir. Eğer Bitcoin 17.000 dolar üzerinde bir mum kapanışı gerçekleştirirse ilk olarak 17.400-17.500 dolar civarı, eğer bu bölgenin de üzerinde mum kapanışı gerçekleştirirse bir sonraki direnç bölgesi olan 18.200-18.500 dolar aralığına kadar yükseliş hareketini sürdürebilir. Eğer Bitcoin 17.000 dolar bölgesinde bulunan direnç bölgesinin üzerinde mum kapanışı gerçekleştirmezse günlerdir, haftalardır hatta bu bölgeyi denedi. Yaklaşık 12 saatlik destek bölgesi burası. Burası da 16.500-16.400 dolar bölge aralığıdır. Daha önce olumsuz haberlerle birlikte bu bölgelerin altında bir fitil hareketleri gördük. Fakat bu bölgenin üzerinde 12 saatlik mum kapanışlarını üstünde yapmayı başardı ve yükseliş hareketini tekrardan devam ettirdi. Şu anda 12 saatlik kırmızı bir mum görüyoruz. Eğer fiyat hareketi dediğimiz gibi kısa zaman diliminde 16.700 doların altına sarkarsa 12 saatlik destek bölgesi olan 16.400'e kadar bir düşüş hareketi görebiliriz. Eğer 12 saatlik destek bölgesi 16.400 doların altında bir mum kapanışı görebilirsek Bitcoin'de. Kısa zaman diliminde ve orta vadede Bitcoin'i 16.000 dolar desteğine kadar bir düşüş hareketi sürdürmesini görebiliriz. Dikkatle takip edebileceğimiz seviyeler analizde de belirttiğimiz gibi 17.000 dolar bölgesi ve 12 saatlik destek bölgesi olan 16.400 dolar bölgesidir. 2 saatlikte de baktığımızda dediğimiz gibi 17.000 dolar bölgesinin aralığında ve 16.400 dolar bölgesi aralığında yatay bir hareket söz konusu. Bu bölgeleri dikkatle takip etmemiz gerekiyor. Analizde gördüğünüz gibi 17.000 dolar ve 16.400 dolar aralığında fiyat hareketi görüyoruz. Kısa zaman diliminde long ve short fiyatları takip edeceksek 17.000 dolar bölgesinde ciddi bir short var. 16.400 dolar bölgesinde de ciddi bir şekilde de long yönlü işlemler mevcut. Piyasadaki haberleri dikkatle takip etmek gerekiyor. Sizlere en hızlı şekilde haberlerimizi CoinOtag'ın Telegram kanalından aktarıyoruz. Aşağıda bulunan linklerden bizleri Telegram'dan da takip edebilirsiniz. Bitcoin'in kısa ve orta vadeli analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.